Parfümün tarihi tam beş bin yıl öncesine uzanıyor. Antik Mısır'da tanrılara sunulan kokular, Roma'da lüksü, Orta Çağ'da ise korunmayı simgeliyordu. Fransa'da sarayların vazgeçilmezi haline gelen parfümler, zamanla modern dünyada birer kimlik imzasına dönüştü. Bugün binlerce seçenek arasında bir tanesi var ki, tam anlamıyla eşsiz. Dünyanın en pahalı parfümü, Şamuk. Tam bir nokta yirmi dokuz milyon dolar değerinde. iki metre yüksekliğinde dev bir şişede sunulan bu parfümde üç bin beş yüz yetmiş bir elmas, iki nokta beş kilo altın, beş nokta dokuz kilo gümüş, Filipin incileri ve İsviçre topazları bulunuyor. Her detayı Dubai'nin zarafetini yansıtıyor. İçeriğinde amber, sandal ağacı, misk, Türk gülü ve nadir Hint aud ağacı var. on iki saatten fazla kalıcılığı olan bu eşsiz parfüm, sadece bir adet üretildi. beş bin yıllık kokulu bir yolculuğun en ihtişamlı zirvesi, Şamuk.